Bir zamanlar uzak bir köyde çok güzel ve nazik bir kız olan Cinderella yaşarmış. Annesini küçük yaşta kaybetmiş. Babası ise yeniden evlenmiş. Üvey annesi oldukça sert ve kötü kalpliymiş. Üvey annesiyle birlikte yaşayan iki üvey kız kardeşi de ona çok kötülük yaparmış. Cinderella ev işlerini yapmak zorunda kalır, üvey annesi ve kız kardeşlerinin sürekli alaylarına katlanırmış. Cinderella her zaman sabırlı ve sakin bir kız olmuş. Ne kadar zor olsa da kimseye karşı kötü davranmaz. İçindeki iyiliği kaybetmemeye çalışırmış. Gözlerinden umudu hiç eksik olmazmış. Her gün çamaşırları yıkarken, odaları temizlerken ya da yemekleri pişirirken içindeki umut ona güç verirmiş. Bir gün köyde büyük bir haber duyulmuş. Kraliyet sarayı prens için büyük bir balo düzenleyecekmiş. Davetiyeler gönderilmiş ve herkesin katılacağı bu özel gecede prens bir eş seçmeyi planlıyormuş. Üvey kız kardeşleri hemen hazırlıklara başlamış. Yeni elbiseler almak, takılar seçmek, saçlarını en güzel şekilde yapmak için birbirlerine yardım etmişler. Ancak Cinderella'ya davetiye verilmemiş. O sadece üzülerek pencerenin önünde oturup baloyu hayal edermiş. Balonun olacağı gün geldiğinde Cinderella evin köşesinde hüzünle düşünürken birden içeriye bir ışık girmiş. Gözleri büyümüş ve karşısında bir peri kadın belirmiş. Peri gülümseyerek, "Merak etme Cinderella," demiş. "Sen de baloya gideceksin." Cinderella şaşkın bir şekilde, "Ama benim hiçbir elbisem yok, nasıl gidebilirim?" diye sormuş. Peri kadın gülerek, "Merak etme, her şey yoluna girecek," demiş. Ve sihirli bir dokunuşla Cinderella'nın eski, yıpranmış elbisesi altın sarısı bir elbiseye dönüşmüş. Üzerine parlayan camdan ayakkabılar ve parıldayan bir saç bandı eklenmiş. Peri büyük bir bal kabağının önüne iki adet beyaz fare koymuş. Bal kabağı peri kadının dokunuşuyla bir at arabasına dönüşüvermiş. Beyaz fareler ise beyaz atlara dönüşmüş. Peri, "Şimdi baloya gidebilirsin ama dikkat et, gece yarısı saat on ikiyi geçmemelisin. Yoksa her şey eski haline döner," demiş. Cinderella şaşkınlık içinde bakarak peri kadına teşekkür etmiş ve hemen saraya gitmek için yola çıkmış. Herkes Cinderella'yı gördüğünde güzelliğinden büyülenmiş. Saraya varan Cinderella, prensin gözlerini üzerine çevirdiğini fark etmiş. Prens ilk bakışta ona aşık olmuş. Cinderella ise kalbinin derinliklerinde hiçbir şeyin sonsuza dek sürmeyeceğini bilerek utançla başını eğmiş. Balo boyunca Prens ve Cinderella dans etmiş, sohbet etmişler. Prens ve Cinderella o kadar mutlu olmuşlar ki zamanın nasıl geçtiğini anlamamışlar.
Ancak saat hızla on ikiye yaklaşmış. Cinderella saati görünce paniklemiş, hızla koşarak salondan çıkmış. Fakat koşarken cam ayakkabılarından birini merdivenlerde düşürmüş. Geri dönüp ayakkabısını alacak zamanı yokmuş. Hızla dışarı çıkmış ve peri kadının uyarısını hatırlayarak zamanla yarışmış. Cinderella eve döndüğünde her şey eski haline dönmüş. At arabası kabağa, atlar farelere ve o güzel kıyafette eski kıyafete dönüşmüş. Prens Cinderella'nın peşinden koşsa da yetişememiş. Merdivenlerde cam ayakkabıyı bulmuş. O geceden sonra prens hep Cinderella'yı ve o geceyi düşünmüş. Ne yapmalıydı? Cinderella'yı nasıl bulabilirdi? Aklına bir fikir gelmiş ve sabah erken saatlerde yardımcılarıyla birlikte köyü gezmeye başlamış. Her kapıyı çalmış, gittiği evlerdeki her kızı ayakkabıyı giymesi için çağırmış. Ancak camdan ayakkabı hiçbirinin ayağına uymamış. Prens sonunda Cinderella'nın yaşadığı eve gelmiş. Üvey annesi Cinderella'yı yan odaya saklamış, kendi kızlarını süslemiş ve prensi karşılamışlar. Üvey anne ve kızları ayakkabıyı denemek için heyecanla sıraya girmişler. Ancak hiçbiri bir türlü ayakkabıyı giyememiş. Cinderella tüm bu olanları yan odada sessiz bir şekilde dinlemiş. Prens, "Sizinki son evdi. Köyde ayakkabıyı denemeyen kalmadı," demiş. Prens üzgün bir şekilde evden ayrılmak üzereyken yan odadan bir ses duymuş. Cinderella yanlışlıkla su kovasına çarpmış. Bu sesi duyan prens, "Evde başka biri daha mı var?" diye sormuş. Üvey anne ne diyeceğini bilememiş. Prens yan odanın kapısını açmış. Cinderella'yı görünce ayakkabıyı denemesini istemiş. Cinderella ayakkabıyı giymiş. Ayakkabı tam olarak Cinderella'nın ayağına uymuş. Prens gözlerine inanamamış ve gülümsemiş. "Sen o güzel kızsın," demiş. Cinderella biraz utangaç bir şekilde başını eğmiş ama kalbinin içinde büyük bir mutluluk hissi duyuyormuş. Prens Cinderella'ya evlenme teklif etmiş. Cinderella kabul etmiş ve o günden sonra ikisi birlikte mutlu bir hayat sürmüşler.